Problem var bence. Problem var, kesin problem var. Evet, bu trafik normal değil çünkü. Trafik normal değil. Bugün cumartesi. Saat daha 2. Konya yolu. İleride acaba bir şey mi oldu ya? Vallahi bilmiyorum. Herhalde bir şey oldu. Bir gidelim, hep beraber gidelim bakalım. İleride bir şey mi oldu? Bakacağız şimdi. İnşallah bir şey yoktur ya. Yok, bu trafik normal değil ki. Böyle bir trafik yok. Cumartesi günü hiç iş, hiç yok yani. Hadi iş çıkış saati falan olsa. Trafik de hep lüks araç dolu ha. Vallahi hep lüks araç dolu abi. Geldik, az kaldı. Acaba ne oldu ya? Çok merak ettim ha. Bir şey mi oldu acaba? Taksici yapma taksici. Araya dalıyor ya arkadaş ya. Oy. Bir şey mi oldu lan acaba? Yok abi, bu trafiğin sonu yok. En fazla şurada cephe var. Oraya kadar çekebilirim. Onun ilerisine gidemem. Allah Allah. Normal değil. Bak şu an rahatladı trafik. Ha, AVM'ye geliyorlarmış. AVM trafiği bu kadar tıkatmış. Bu kadar araç AVM'nin neresine sığacak acaba? Bak orada da polis abi bekliyor. Oo, burada da polis abi bekliyor. Ha, polisler bile toplu. Ne oldu la? AVM'de mi bir şey oldu acaba? Sizin için AVM'ye de gireceğim. Sizin için AVM'ye de gireceğim. Baksana her yer tıkalı. Her yer tıkalı.
Her yer tıkık. Tıkık tıkık. Aha polisler, kapatıyorum. Görüşürüz. Trafiğin sebebi AVM'ye giriş çıkışlarmış. Gerisini siz düşünün yani. Ana baba günü abi. Oo.